Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine terk edilmiş esrarengiz, yıllar önce, asırlar önce terk edilmiş bir yerin araştırmasını yapacağız. O zaman buyurun gelin benimle. Evet. Gel benimle sen. Araştıracağımız yer okul. Ee, annemin zamanında, hatta değil, annemin zamanında değil. Annemin babasının zamanı terk edilmiş bir okul. Şöyle gösterelim. Gel benimle. Şimdi içeri gireceğiz, bakacağız. Araştıracağız. Önümden çek beni. Beni çek beni. Tamam. Ee, şuradan gidelim. Çok yakından çekmiyorsun. Oo, bekliyor. Orada da yer var. Burası okul. O zaman önce bu kısmı, önce burayı, sonra orayı çekelim. İçeri gösterme, içeri gösterme. Zaten içerisine girip çekeceğiz. Şöyle göster. Gel böyle, gel böyle geriye. Şu şekilde giriş kısmı. Şöyle camlar var. O zaman al bak. Daha iyi bir şekilde çek hani. Tam daha böyle açık dışarıdan çek. Evet. İçerisi örümcek ağlarıyla dolu. O zaman şöyle kısarak geçelim. Evet. Sen bana ver telefonu. Tamam mı? Şöyle oda bir, oda iki, şurada bir oda var. Burada bir oda var. Abi hiç sevmediğim şeyler, çok fazla örümcek ağı var. Burası önceden okulmuş, okulmuş arkadaşlar. Ben nasıl geçeceğim? Kaç yıl, asırlar belki de geçeceğiz. Geçtik. Tamam. Burası bir okulmuş arkadaşlar. Şöyle. Bu şey neymiş bu? Bu bence okuldu. Şöyle sen çekil. Kadrajdan çekil.
Okul
Sen sus. Gel buraya, buraya gel. Şuraya geç. Şu şekilde gördüğünüz gibi örümcek ağları da dolu. Örümcek ağlarıyla dolu.
Şöyle. Gördüğünüz gibi yerde bu şekilde. Al ve beni çekmeye devam et. Kamerayı kapatmadan al, şuradan tut. O zaman beni birlikte gel. Buna galiba kitaplık koyuyorlarmış. Bir tane boş tablo buldum. Boş tablo. Hayır, tablo değil, bu kapak. Üstünde bak. Tamam, yeter. O zaman çıkıyoruz buradan. Buradan çıktık. Gir bakayım içerisine çek. Güzelce komple her yeri çek. Elektrik bayrağı var. Kapıyı tam açsana bir. Kapıyı tam aç. Açılmıyor mu? Tamam, sen çek çek çek. Ver bana telefonu. Ver bana telefonu. Ver bana telefonu. En iğrendiğim şeyler. Şöyle arkadaşlar. Türk bayrağını çektin mi? Türk bayrağını çektin mi orada? Git bak şu taraf var, sağ taraf. Türk bayrağı var orada. Onu çek. Ne var onun üstünde?
Çuval.
Ee, şu üst duvara çek, üst duvara çek.
Çimento.
Ama yavaş bir şekilde çek. Bak karşısını göster. Karşı tarafı göster. Beyinsiz. Ver bana telefonu. Ver bana telefonu. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ee, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Salak çocuk. Ee, cinler seni çarpsın da gör gününü. Burası da böyle. Burası da böyle. Şöyle. Göt korkusu başlıyor ya, nasıl kaçıyor bak.
Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bakacağız. Kaç yıllık olduğunu tam bilmiyorum ama burasını çık çık oradan. Kameraman, senin gözükmemen lazım.
Kapıda bir şey yazıyor.
Hangi kapıda bir şey yazıyor?
Bu kapıda.
Kapıda mı?
Sakın kapıyı açmayın.
Sakın ya <laughs> olmayan şeyleri uydurma.
Bak.
Nasıl?
Bak. Sakın kapıyı açma.
Aa, ha, harbiden lan kapıyı aç bakayım. <laughs> Aç kapıyı. <laughs> Tamam, ben açacağım kapıyı. Aa Ömer, seni yiyecekler bu akşam.
Gördün mü? Açma dediler.
Bak, sakın kapıyı açma yazıyormuş. Evet arkadaşlar, içeri giriyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde. İçerisi geniş, güzel, en sevdiğim şey. Yani sınıfın geniş olacak. Burası kaç yıllıktı onu hesaplamamız lazım. Ama bu, aa bak kargalar falan şu şekilde. Bak. Kaç yıldır bunlar burada. Bir dakika, hesaplama yapsak. Bu su... Şunun son kullanma tarihi nerede yazıyor?
Abi kaç.
Ne?
Abi kaç. Öldün sen yazıyor.
<laughs>
Bak. Bak.
Ne sen öldün sen. Bir şey olmaz. Şimdi şimdi bu şekilde. Bir dakika, o ne? Bunlar ne? Fırça mı?
Görüyorsun.
Tut bakayım, çek beni.
Kesici bir şey yok mu yanında? Bekle dur. Bekle. Evet arkadaşlar, yerden bunu bulduk. Üstünde ne yazıyor? Paris. Şu şekilde. Şöyle. Bu ne? Çadır. Hadi gel gidelim. Su var. Su var. <coughs> Bu suyu niye buraya koymuşlar? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Kalem versene bir. O zaman buraya tarih atalım. Gel bakayım öyle. Çekiyor değil mi? Alıyor. Şöyle YouTube kullanıcı adımızı yazalım. YouTube kullanıcı adımız. Çekiyorsun. Tamam. Tamam aldı. Tamam yeter. Tamam dön. Kapıyı çek. Kapıyı çek. Al kalemi, al cebine. Çık bakayım dışarı. Sakın kapıyı açma. Kapıyı açtın ya. Git git uzaklaş. Tamam çık bakayım dışarı. Gel benimle. Kürsüyü çek, kürsüyü çek. Gel. Gel benimle. Evet arkadaşlar, burayı çektik. İçerisi bayağı eski. Ama kaç yılında yapıldı falan filan yazmıyor. Niye yazmıyor? Orasını şaşırdım. İnsan bir kara tahta falan Neyse. Bastım. Bastım. Evet arkadaşlar, şimdi karşı binaya gidiyoruz. Bir bakalım karşı binada bakalım ne var. Az hızlı gel, kameraya bak. Evet. Gir bakayım içeri. Sen gireceksin mi? Yoksa ben mi gireyim? Ver. Ver ver ver. Şşş. Ver ver. Şşş. Alo. Çık ama ikimiz giremeyiz oraya. İkimiz giremeyiz oraya. Çık. Sözümü dinlesene. Evet arkadaşlar. Şu şekilde örümcek ağlarıyla dolu bir tuvaletimiz var.
Buraya buradan girmemiz lazım.
Şöyle bakalım. Evet, içerisi böyle. Su şişeleri şu şekilde. Tuvaletler bu şekilde. Yine bu tuvalet de bu şekilde. Evet, sen çık bakayım oğlum. Bir şey yok, çık, in aşağı, in aşağı. Evet. Dur bir. Evet arkadaşlar. Kapı kilitli. Ö- eee, kardeşim Ömer girecek içeri. Gir. Gir. Güzel bir şekilde içer, içerisini komple çek. Gir. Gir, tamamıyla gir. İçerisini komple tamamen her yeri çek gel. Hadi. Hadi. Hızlı çekme, yavaş çek. Hani izleyicilerimiz daha güzel bir şekilde izlesin. Tamam, ben sakin ol, sakin ol. Tamam, ver telefonu bana. Tamam. Arkadaşlar burası İnsan bir tahta koyar, bir şeyler yazar. Ne biçim okul. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yeri çektik. Ettik. Baktık. Ee, çok uzun bir zamandır. Yani uzun bir zaman değil, hani öyle elli yüz yıllık değil bu okul. Bu okul bir iki, iki yüz, üç yüz elli, üç yüz yıllık var bu okul. Pardon. O kadar olamaz. Deden kaç yılında doğdu senin?
bin dokuz yüz yetmiş sekiz.
Yemin et.
He.
Dedem o yılda doğduysa dedemin babası yetmiş sekiz. Bir yüz yıllık var bu okul arkadaşlar. Tüm odaları girdik değil mi? Çektik.
Evet.
Evet. Burada çalış Türk Öğün Çalış Güven yazıyor arkadaşlar. Neyse, daha fazla bu tarzlarda e, terk edilmiş yerlerin videosunu e, tut şunu şöyle. Beni çekmeye, daha çekmeye. Yeri çekmeye, okulu çek. Yeri çekme, okulu çek. Bir öğretemedik. Hızlı çekmeye, bana bak. Bak bana. Beni göster. Göster beni. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarzlarda terk edilmiş yerlerin videosunu çekmemi istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ne kadar çok fazla sayıda e, kanala a- abone gelirse, e, beğeni gelirse, yorum gelirse sizler için bizim diğer köyde de var. Aşırı çok fazla şey beş altı yer var. Terk edilmiş beş altı yer var. Yine okul olsun, normal yer olsun ve onlar hikayesi varmış çok eskiden. Geçmişte öyle bir hikayeleri varmış. Ben dedemden duymuştum. Dedemden babama aktarılmış. Evet, gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer ki, eğer ki yüz beğeni gelirse ve elli, toplam elli abone gelirse diğer köydeki en korkunç terk edilmiş yere gidip